Tatlımızı yapmaya başladım. iki yüz gram tereyağı erittim. Tereyağın üzerine bir buçuk su bardağı un ekledim. Önce un ve tereyağı güzelce kavuracağım. Tereyağı ve unu kavurdum. Sonrasında toz şeker ve unu ekleyip birazcık daha kavurduktan sonra sütünü ilave ettim. Ve şimdi de muhallebi kıvamı alıncaya kadar karıştırıyorum. Karıştırarak pişireceğim. Tatlımız kıvamını aldı. Hemen şimdi iki paket vanilyayı ekleyeceğim. Ve sonrasında kek kalıbına boşaltacağım. Hazırlaması bu kadar kolay. Ve tatlımızı kek kalıbına boşaltıyoruz. Kek kalıbını da suyla güzelce ıslattım. Sonrasında güzel çıkması için. Tatlıyı kek kalıbına boşalttım. Şimdi oda ısısına gelmesini bekleyeceğim. Sonrasında dolaba kaldıracağım. Ve en az iki saat dolapta beklettikten sonra servise hazır olacak. Süsleyip servis yapacağım. Tatlıyı dolapta iki saat dinlendirdim. Hatta şöyle bakın. Şöyle birazcık sallayınca kenarlardan kendisini bırakıyor. O şekilde bıraktırdım. Ve hemen ters çeviriyorum. Tatlının üzerine erittiğim çikolatayı döktüm. Ortasına kumkuatlar yerleştirdim renk katması için. Şöyle üzerine de fındık serpiştiriyorum. Ve minik kumkuatlarla şöyle süslüyorum.